Merhaba dostlar, Oyun Günlüğünde Mount & Blade Warband maceramızın 49. bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk. Bugünkü programımızda sizlerle beraber Warband maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız, Saray Sultanlığı'na oldukça büyük bir zayiat verdirmiştik. Hem asker bakımından olsun hem toprak bakımından olsun bayağı kelimenin tam anlamıyla kan kusturmuştuk dostlar. Bu bölüm kan kusturmaya devam edeceğiz çünkü bildiğiniz gibi başka da rakibimiz kalmadı. Ki zaten iki bölüm önce sizlere söylemiştim. Saray Sultanlığı bize savaş açabilir dediğim sırada bir savaş ilanı gelmişti. Bu yüzden halihazırda zaten bir seferberlik ilanımız vardı. Bu yüzden Camayat Kalesi veyahut da Veyyah Kalesi'ne ilerlemek istiyorum. Veyyah'ın garnizonu biraz daha düşük. Fakat sınırımı şu dağlar olarak çizmek istiyorum. Ben öyle bir planım var. Hani genelde bilirsiniz ülkeler arası nehir veya işte dağlar sınır olur ya. O tarz bir şey yapayım diyorum ama Veyyah garnizonu biraz fazla. Daha doğrusu Jamayat'ın fazla. O yüzden Veyyah'a ilerleyebiliriz. Ki alma ihtimalimiz oldukça yüksek, zaten görüyorsunuz. Oldukça kalabalık bir ekiple gidiyoruz. 4 tane garnizon var. Bu bölüm Veyyah'ı bir topraklarımıza katalım diyorum dostlar. Bakalım. Yol üstünde gördüğümüz emirleri de aradan <laughs> geçiririz zaten. Evet, şu Veyyah'ı bir alalım. Ki orada benim birliğimden birini mi gördüm? Aynen. Evet, bizimkiler burada görüyorsunuz. Belgoru'yu kovalıyorlar. Biz de Belgoru'yu hemen bir yakalayalım. Öncesinde bir soralım dayı, acaba bizimle işbirliği yapar mısın diye, ama peki madem yapmıyorsan şöyle. Bizimkiler bir dizilsin bakayım şuraya. Bu arada programa girmeden önce dostlar birkaç kergit okçusu topladım. Bir 10-15 kadar. Onları ayrı bir birlik yapsam mı diye düşünüyorum ama emin değilim henüz. O yüzden şimdilik yakın piyade konumundalar. Taarruz süvarileri bir hücum etsin bakayım. Bunlar kargıcı mı? Aynen. Veya gir kargıcılarından şöyle hasar almadan geçelim. Bizim süvariler bir hücuma geçsin. Yakın süvariler de hücuma geçsin dayı. Yakın piyadelerimi şuraya konuşlandırmadan önce okçular şuraya gelse aslında iyi olurdu ama. Okçular bir şuraya gelsin. Aynen. Okçular buraya gelsin. Benim yakın süvarilerim de beni bir izlesin. Okçularım konuşlanana kadar şunları ben bir oyalayayım. Gel bakayım dayı. Gel gel gel. Tamamdır. Onu indirdik. Tamamdır. Bizim süvariler, yakın süvariler bir miktar oyalayacaktır onları.
Dayı sen veya girli adamsın. Kalın giysili askerlerin var ve çölde <laughs> geziyorsun. Baya ironik yalnız. Abi hava koşullarından hiç haberi yokmuş belli ki. Evet, bu arada hepsini kılıçtan geçirmeyi başardık dostlar. Gördüğünüz üzere. Bizim Lord Tlimsan yanımızdaydı ama orada bir Lord daha vardı. Geri kaçtı. 136 askeri vardı. Aslında onu tekrar bir yanımıza çağırıp iyice ilerleyebiliriz. Hatta Sariz'e kadar yürüyebilirim. Bilmiyorum, emin değilim ama hani başkenti alabilme potansiyelimiz var mı? Olmadı. Şansımızı <laughs> deneriz dostlar. Kaybedecek bir şeyimiz yok diyeceğim de kaybedecek <laughs> şeylerimiz de var. Neyse bakalım, duruma göre bakarız. Belgaru'yu tekrardan bıraktım. İlişkimiz bir miktar iyileşti. Lord Derinart, beni takip et bakayım dayı. Şöyle bu arada Halmar'ı kime bırakalım? Kendini destekliyormuş. Beni takip et dedim. O ediyor. Şurada birini gördüm. Tilimsan mı? Tilimsan gel bakayım dayı. Gel gel gel. Beni takip et. Tamamdır. Kaç kişiyiz dayı? Şuraya bir gelin. Ben bu adamlarla Sariz'i alır mıyım? Sariz de çok kalabalık be dayı. <laughs> Bir saniye. Sariz 389 artı 4 garnizon var. 4 garnizonun toplamı yaklaşık oradan bir 100 var. 130 işte 500'e yakın asker var dostlar orada kısacası. Sariz'i alabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Sariz'e bağlı köy var mı ona bakıyorum ama Sariz'e bağlı köy de göremedim. Sizce büyük bir çılgınlık edip Sariz'e yürüsek mi? Şöyle bakıyorum. Sanet kıdemli yayası dolu. Onun haricinde neler var? Sultan Hakim dahi burada. Bayağı bütün şeyler burada neredeyse. Bizim Lord Harris bu tarafta geziniyor. Başka kimse var mı bizden? Bu topraklarda gezen. Şurada biri var. Kervana saldırmış. İyi güzel. Şöyle çevreye de bakıyorum bizden kim var kim yok diye dostlar. Yalnız Sariz'i alırsak çok efsane bir darbe vurmuş oluruz ya. Veyyah mı Sariz mi? İkisinin arasında seçim yapmak da çok saçma. Biri başkent, biri dandik bir kale. İki katı garnizon var. Biz de garnizonu büyüttük. Cavill da geliyor arkadan. Gel Cavill. Dayı Sariz'e gidiyorum ya. Haydi bakalım. Haydi aslanlar. Sariz bugün bizim olacak. Yalnız garnizon iyice artmış Sariz'de ya. Kaçanlar var. Çok güzel. Kaçanlar var. Şehri kuşat, duvarlara saldırmaya hazırlan dedik. 4 saatimiz var. Yarına kadar bekle. Evet. Kale kumandanıyla bir görüşelim. Emir Reis buradaymış. Teslim ol dedik. Galiba Sultan Hakim de kaçmış. Neyse bakalım. Saldırıyı bizzat yönet dedim. Ve Sariz'in surlarına dayandık dostlar. Okçularım burada kalsın. Okçularım geride kalsın.
Çok güzel. Sanki alacak gibiyiz. Önden kıdemsiz askerler yürüyor. Görüyorsunuz. Birkaç zayiat verdik başlangıç için. Çok büyük sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hepsi müttefik kaybı. Tabi her asker bizim için önemli ama şu anda müttefik kayıpları neden daha önemsiz? Çünkü hepsi yeteneksiz <laughs> askerler. O yüzden dostlar bildiğiniz gibi önden onları yolluyoruz. Ki yetenekli olanlar arkadan gelip kaleye iyice girebilsin. Ben de şuradan okla bizimkilere destek olayım. Hadi gençler, bugün Saranit Sultanlığı'nın başkentini ele geçireceğiz sizlerle beraber. Haydi koçum benim, hadi hadi. Okçular atışa devam. Okçular atışa devam. Kaç okçum var? Bayağı az okçum var. 16 tane de okum kalmış. Şuraya şu okçuları indireyim yukarıdan. Benim askerlerime zarar veriyorlar. Dur dayı dur. Yani sura çıkan var. Surlara çıkabilen birkaç askerimiz var az da olsa. Evet. Ben de şu ekip öldüğü sırada çıkmayı planlıyorum dostlar surlara doğru. Haydi aslanlar haydi. İleri ittir ittir ittir. Bugün bu şehir düşecek. Ve Saranit Sultanlığı'na cidden bize savaş açtıkları için çok önemli bir ders vermiş olacağız dostlar. Dur şu Arap leçiyi bir indir. Oradan benim askerlerimi öldürmesin. Dur dur, ok çıkmayacak yaydan. Tamamdır, hallettik. Kaç kişiler? 141'e 50 kişiyiz. Çok kalabalıklar. Hala çok kalabalıklar dostlar. Dur ok gene yaydan çıkmadan vurayım dedim. Vurdum ama ne yazık ki şey olmadı. Yeni destek kuvvetler de geldi. Şöyle şuraya bir cirit salladım. Hadi bakalım, biz de çıktık. Buradaki ekip neredeyse bitti görüyorsunuz. Ama surlara çıkmayı başardık dostlar. Surlara çıktıktan sonra işimiz çok daha kolay biliyorsunuz. Dayı beni bir itmeyin. İtme itme. İtme beni, ben de bir gireyim şuraya. Selamun aleyküm dayı. Bizim kıdemleri bir sokalım önce şuradan. Çok güzel. Saranit Kalesi, daha doğrusu Saranit başkenti kısmen bizim şu saatten sonra. Bizi bu surlardan indirmeleri oldukça zor dostlar. Haydi aslanlar haydi. Hiç acımayın. Baş üstünde baş, taş üstünde taş kalmayacak şekilde Sariz'e girdik. Yalnız siz bana niye ateş etmiyorsunuz? Ben utandım şu an sizin askerliğinizden. Bir saniye. Gel bakayım dayı dur. Heh, tamamdır. Destek kuvvetler geldi yine. Şöyle hemen bakıyoruz kaç kişi. 90'a 117 yaklaşık bir sayı var. Şuradan aşağı iniyorum. Gelenlere bir karşılama töreni hazırlayalım. Selamünaleyküm dayı, hoş geldiniz. Artık kısmen ev sahibi biz olduğumuz için karşılama törenini de biz hazırlıyoruz tabii ki.
Şuradan hemen atlayacağım. Çok güzel ya. Cidden çok güzel. Hepsini surlardan aşağı dökmeyi başardık. Sariz'i kendim almayı planlıyorum. Sariz çünkü çok çok büyük bir şehir. Sariz'i kendim alırım. Halmar'ı kime vereceğim o konu hakkında bir fikrim yok şu an. Fakat birazdan Sariz'i aldıktan sonra şeye bakacağım dostlar. Kimin ne kadar toprağı var ona göre bir yol izleyeceğim. Bu arada bura cirit dolu. Şu ciritleri alayım diyeceğim de ben cirit atma konusunda pek becerikli değilim. Oo, bir saniye geldiler. Bayağı kalabalıklar. Geliyorlar. Bizimkiler ne yaptı? Geri püskürtülen yok değil mi? Dur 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 dayı. Şimdi püskürtmesinler geri. 50 kişi burada, 144 kişi geldi. Surlardayız hala fakat şu kuleyi almaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Tamam, onlar şeyi almaya çalışsın. Orada bayağı bir hengame döndü. Şöyle yapsam acaba. Yakın piyadeler beni izlese. Gelseler şuradan orayı açıp daha rahat bir savaş alanı oluştursak nasıl olur? Evet, savaşı daha geniş bir alana yaysak da saldırsak. Gel dayı, yakın piyadeler gelsin. Okçular da hücuma geçsin. Şu benle gelen adamlar burada beni korumaya yetecektir diye tahmin ediyorum dostlar. Yeterince adam var. Evet, bu arada birinin ayağını vurduk. Selamünaleyküm dayı, ben geldim. Ya siz niye saldırmıyorsunuz ya? Evet, adamın dibine gelene kadar herifler nedense saldırmıyor. Son iki bölümdür böyle bir durumla karşılaştım dostlar, hatırlayacaksınız. Diplerine gelene kadar saldırmıyorlar. Dayı düşmanım ben, düşmanım. Vatan toprağını göz diktim şu anda resmen. Adam saldırmıyor. Evet. <laughs> Şu, yalnız evet galiba duydular. Dön dön dön. Dön. Şuradan şöyle çoğunu alırım ya ben bunların. Yukarıdaki durum ne acaba? Hala o kulenin içinde bir ortalık karışık. Evet, adamlar söylediklerimi duydular bir anda. Vatan millet Sakarya <laughs> kıvamında saldırıyorlar. Dur bakayım dayı, atma atma. Gel. Sen de gel. Gel bakayım dayı. Şöyle. Hoppa, destek mi geldi? Çok güzel. Çok güzel. Harbiden çok güzel. Kaç dayı. Ben buradan nasıl kaçacağım? Evet. <laughs> Adamlar gene kahveden bir grup daha topladı. Sayı bakımından ne durumdayız? 98-28 yaklaşık 120'ye 142. Güzel. Hala sayı bakımından çok fazla zayiat vermedik. Bugün Saris toprakları bizim olacak diye ümit ediyorum. Yalnız beni niye kimse takip etmiyor dayı? Bizim okçuları da yukarı çektik. Acaba okçuları yanıma mı alsam? Aynen, okçuları yanıma aldım dostlar. Beni takip edin emrini verdim. Dur dayı, dur dur dur. Okçular şuradan bana desteğe gelsin. Yakın mesafe dövüşsünler azıcık. Gel gel gel. Gel dayı. Festival var. Şenlik var. Gel. Gel sen de gel. Heh. Gel bakalım. Şunları da abi halledelim.
Tamam, bu kadar adamla ben ittiririm burayı ya. Hadi aslanlar, şunları bir temizleyelim. Kendi sancağımızı Sariz üzerinde dalgalandırmak istiyorum. Şöyle gel bakayım dayı, gel. Atma. Tamamdır. Çok güzel. Biçmeye devam ediyoruz. Okçularımız da burada. Ben buraya girerim ya bu kadar adamla. Yalnız biri ona çok güzel headshot çaktı. Çekin kılıçları gençler. Hadi bakalım. Şunları bir temizleyelim. Kaç ölüleri var ona bakmak istiyorum. 275 ölüleri var. Daha 88 kişiler. Bu 88'i öldükten sonra yüksek ihtimalle hiçbir şey kalmayacak. 350 askerleri vardı zaten. Ve Sariz bildiğiniz gibi Saranid'in başkenti topraklarımıza girecek. Sınırı veyyah yapalım diye planlarken bir anda adamların başkentine yürüme gibi bir çılgınlık yaptık dostlar. Siz de gördünüz az önce. Fakat başarılı olacağız galiba. Ben şunları şöyle bir temizleyeyim de bizimkiler rahat rahat geçsin. Ki iki ordu arasında kalmayalım. Alttan da gelen var. Dayı evet, kelimenin tam anlamıyla yalnız ikinci Viyana kuşatmasına döndü. Biz arada kaldık. Dur dayı. Dur dur dur. Arada kalmayın. Şöyle ben kendimi ileri atacağım ki askerlerim ölmesin. Yalnız her iki tarafta iki ordu arasında kaldı. Fark ettiyseniz çok ilginç bir durum yaşandı. Biz burada onlarla sıkıştık. Onlar da içeride bizim tarafımızdan <laughs> sıkıştırıldı. Bayağı komik bir hal aldı. İyice çarşı pazar karıştı dostlar, gördüğünüz üzere. Kimin kılıcı, kimin kafasında, kimin baltası, kimin göğsünde belli değil. Şurayı bir temizlesek aslında daha iyi olacak yalnız. Burayı temizlersek direkt biz aradaki orduyu kaldırmış olacağız. Yalnız evet, bizimkiler burada birazcık zayiat verdiler bir miktar. Dur dayı, gelmeyin, gelmeyin. Ölecek miyim? Ölmeyeceğim, dur kaçarım ki. Şuradan şöyle yararım ben burayı. Dayı ben buradan girdim, vurma bana, bana vurma, dur. Dur dur. Şöyle şuradan hafif hafif vursam. Dur dur dur. Öldüm mü? Ölme ölme derken evet, ne yazık ki <laughs> düştük. Kaç kişi kaldı? 90 askerleri var hala. Geri çekiliyorlar fakat şey yapmayacağım, tabii ki de geri çekilmeyeceğim. Kale kumandanıyla bir daha bir görüşelim. Teslim ol dedik, gene olmadı. Duvarlara saldırıyorum dayı. Bizden dönen var mı? Yok. Bir kişi gitti. Yerine bir kişi daha geldi. Saldırıyı bizzat yönet diyorum. Evet, tekrardan aynı surlardayız. Sayı bakımından eşitiz. Çok güzel. Okçuları buraya konuşlandırdım.
Evet, bizim bu sefer kelleci reisler de gelmiş. Hadi bakalım aslanlar, şurayı bir alalım adam akıllı. Ben şu okçuları bir halledeyim. Kuşatmanın ikinci denemesiyle devam ediyoruz. Dayı sen de gel. Şunlara bir headshotları çakayım. Kale surlarına çıktığımız sürece sıkıntı yok. Ben de birazdan çıkacağım ve bu sefer şuraya dikkat edeceğim. Sarı şehri koruması bakımından kolaymış. Hani kolay korunan bir şehir. Aldıktan sonra kolay kolay başka kimseye vereceğimi sanmıyorum. Cidden hani stratejik bakımdan güzel bir sistem var. Hem sağdan hem soldan çıkışı bulunuyormuş. İçeri girince öğrenmiş olduk. Şu aralıktan ben şunları bir temizleyeyim bu sırada. Şöyle gel bakayım dayı. Sen de bir gel, kafanı görüyorum, dur dur. Hareket etme. Hah, çok güzel. Onu da hallettik. Okçular burada. Okçuları acaba şuraya mı alsam ya? Okçuları şöyle alayım da. Okçular buradan daha rahat indirirler gibi geliyor bana. Adamlar burada çünkü. Çünkü şunlar da kıdemli askerler. Yani bizimkiler kadar olmasa da kıdemli askerler. O yüzden şunları indirmemiz bizimkilere oldukça kolaylık sağlayacaktır. Hadi aslanlar, indirin şunları. Bizim kelleci reisler de çıktı. Kaç askerleri kalmış? 71. Biz kaç kişiyiz? 90'a çıktık. Tamam, surlara ulaştık zaten. Gayet güzel. Birazdan ilk hani küçük hezimetimizi diyeyim telafi edip Saranit Sultanlığı'nın başkentine kendi sancağımızı dikmiş olacağız dostlar. Şunları bir indireyim. Son bir okum kalmıştı fakat onu da güzel kullanamadık. Şurada cirit var. Şu ciritleri madem atalım. Ki çok güzel ciritli adam öldürmeyi de başardık. Şöyle dayı gel bakayım. Girer mi? Çok güzel yalnız. Harbiden ciritle adam öldürebileceğimi sanmıyordum. Headshot'ı ciritle de çakmayı başardık dostlar. Şöyle ciritler 4-4 mü toplanıyor sadece? Aynen 4-4 toplanıyormuş. Şöyle gaza geldim artık. Ciritlere paso sallıyorum. Şöyle aralara falan birine denk gelecektir umuduyla. Kaç kişiler? 43. 43'e 70 kişiyiz. Kısmen surlara çıktık. Bir tane daha merdiven olsa aslında çok daha güzel olacaktı ama ne yazık ki tek merdivenli yine bu kuşatma. Şöyle yine birkaç cirit toplayayım ben. Olabildiğince askerlerime destek çıkacağım. Kim vardı? Kimse yok ki bu taraflarda da ya. Nerede bunlar? Sadece piyade mi kaldı? Evet, galiba sadece piyade kalmış. Siz şu konuma bir gelin bakayım okçular. Yakın mesafeden ateş edin.
Evet, bu arada destek kuvvetler geldi. Çok güzel destek kuvvetler de geldi. Gayet güzel. Bizim desteğimiz geldi. Onlar 20 kişi kaldı. 140'a 20 kişi. Birazdan şehir tamamen düşecektir. Evet, sonunda bize savaş açmanın bedelini ödettik diyebiliriz Sarayın Sultanlığı'na. Gir dayı, gir gir gir. Şurada ben birini görmüştüm az önce ama neyse, öldürmeyeceğim. İçeri bir girelim. Rahat rahat temizleriz. Dal dayı. Gir gir gir. Sen orada ne yapıyorsun? Adam dama çıkmış ya. Dayı ne yapıyorsun sen burada? Şöyle selamünaleyküm dedik. Ciritlerimizi fırlatalım. Bu arada vurdum, evet. Ciritle ikinci adamı da öldürmüş oldum. Nerede bunlar? Yukarıda mı? Nidaları bekliyorum. Artık içeri girmeyeceğim bile. Nidalar nerede dayı? İki kişi kalmış. Ve biri daha düştü. Gördüğünüz üzere kuleden aşağıya. Ki nidaları duyduk. İkinci adam da kuleden aşağıya sallandı. Evet, Saris toprakları artık bizim mülkümüz dostlar. Toplamda bir 30 falan asker kaybettik herhalde yaralılarla beraber. Da iyi savaştın, gitmekte özgürsün. Of of of, yalnız bayağı bir abi var burada esir. Esirlerin hepsini mecburen serbest bırakacağız. Zaten askerimiz var. Şu kelle avcısını alırım ama. Kelle avcısını alırım. Alabildiklerimi de alayım yine. Şu Nord savaşçılarını alırız. Nord'ları alacağım. Onun haricinde atlı paralı askerleri falan al. Kim var kim yok al dayı ya. Ben buraya çünkü tekrardan bir garnizon kurmam lazım. Saris şehrini almak için ellerinden gelenleri yapacaktır Saranit Lordları. Şu Nord savaşçılarını al. Svadyalı Arabletçileri al. Nord yayasını al. Kim var kim yok al derken evet, limitimiz de doldu. Pek fazla ganimet çıkmadı. Para bakımından ne kadar iyi durumdayız acaba bakıyorum. Güzel. Bu arada şöyle bir bakıyorum. <clears throat> Lord Burla'nın toprağı yok. Lord Burla'nın toprağı yok. Nasıl yapsam? Direkt kendime alsam bu sefer asker atamıyor. Asker atamadığı zaman sıkıntı oluyor biraz. Hani en azından 30 kadar asker bedavaya getirme gibi bir planım var. Olmadı hemen ertelemek istiyorum diyelim. Aynen, beylerimin fikrini alana kadar erteliyorum diyelim. Evet, Saris toprakları bizim oldu. Şöyle bakmak istiyorum. Saris'e bağlı köy var mı? Derken hoppala, evet. Saris'e bağlı 4 değil kaç, 2, 4, 5 köy varmış. <laughs> Ben bir an 4 gördüm. Evet dostlar, ben yakında göremeyince köyleri dedim herhalde Saris'e bağlı köy yok. Ki şu haritanın konumuna bakın artık. Sanetler yani harbiden bayağı zor durumdalar. Şöyle görüyorsunuz. Kuzeyden Kergitler, batıdan biz adamları bayağı bir zorladık.
Ya Veyh'ı alma planım vardı. Direkt başkente girip 5 tane köyle birlikte başkenti de kendi topraklarımıza kattık. 39 tane asker var burada. Şöyle bu 39 askeri ben sonra alıp eğitirim. O yüzden sıkıntı yok. Şuradan aldığım adamları bir buraya bırakayım. Şimdilik bırakalım. Hemen başkente gidiyorum. Tabii ki bu toprağı kendime alacağım. Ve köyleri de bizimkilere dağıtırım. Bizim derebeylere. Şunu da bırak dayı. Kaç asker oldu acaba burada? 60 var mıdır? 61 olmuş aynen, tam da tahmin ettiğim gibi. Gayet güzel. 5 tane köyü paylaştırmam lazım. Burula'nın toprağı, geri kalanında birer ikişer toprağı var. Onları artık bir şekilde halletmemiz lazım. Şimdi hemen bir kendi başkentime gideyim. Şeyi üzerime alayım, Sariz'i üzerime alayım ki şöyle hemen seferberliği de iptal etmek istiyorum. Herkes evine dönsün. Herkes görevlerinden azat edildi. Evet, biraz dinlensinler. Cidden ordunun biraz dinlenmeye ve toparlanmaya ihtiyacı var dostlar. Zorlu bir savaş atlattık. Ve haftalık hasılatımız 23.000 dinar. Ki hala Sariz şehri benim değil. Sariz'le beraber 25.000'e çıkar diye tahmin ediyorum. Bakalım bize yemin etmek isteyen herhangi bir lord var mı? Lord Burula bizden de zaten. Halmar kime bırakılmalı dedik. Halmar benim olsun diyor. Trida. Selamünaleyküm Trida, hoş geldin. Kraşak diye bir abimiz gelmiş. Bahestur zaten bizim şehidi. Şöyle Halmar şehrini kendime değil de Halmar'ı Burula'ya verelim. Halmar'ı Burula'ya ver bakalım dayı. Herkesle ilişkilerimiz eksiye düştü yine. Sariz'i kendim alacağım kesinlikle. Reyindi Kalesi boştaymış. Reyindi bir kalsın. Reyindi Kalesi bir kalsın bakalım. Ya da rastgele versem mi birine ya? Nasıl yapsam bilemedim. Aramın iyi olduğu kim var dayı? Bir saniye. Şuradan bakmak istiyorum hemen. Aram kimle iyi? Şöyle. Lord Delinart'la aramız nasıl acaba? İyiydi diye hatırlıyorum ama. Şuradan hemen şeye bakacağım <laughs> dostlar. Bizim notlarda mı oluyordu? Dayı neredeydi bizim şeyler ya? Raporlar, evet. Ben nerede diye unuttum. Şöyle hemen soylarla ilişkilerimize bakalım. Yok pardon, bu yanlış. Tanınan lordlarla. Tanınan lordlarla ilişkilerimiz hep iyi. İyi hoş da. Şu eksler hep benim adamlarım. Ne yazık ki. Kuryas'a vereyim, olmadı. Kuryas'a zamanında toprak vermedik. Ama Kuryas'ın toprağı da var ya. Bana yeni katılanlardan birine mi versem? Aynen dur. Ben isimden tanırım şimdi onları. Şuradan nereyi verecektik biz?
Köylerimi dağıtsaydım önce ya. Bilemedim. Reindi'yi verecektik. Kime versem, kime versem. Evet, cidden bayağı kararsız kaldım. Kreşak'a vermek istemiyorum. Daha yeni gelen bir adama öyle bir toprak verilmez. Nuvas'a vereceğim. Nuvas'la aramız iyiydi. İyice yükselsin. Diğerleriyle bayağı düştü yalnız. Artık herkesi memnun etmemiz cidden imkansız dostlar, biliyorsunuz. Yani iki kişiyle artı durumda. Köyler kaldı. Köyleri de artık diğer bölüm halledeceğim. Hatta diğer bölüm şöyle bir şey yapacağım. Bu bölümü bitirdikten sonra oturur yazarım hangi şehirler boş. Ne de ne eksik onları yazacağım dostlar. Sonrasında diğer bölüm toprakları adam akıllı bir dağıtalım. Kime ne vereceğiz? Ben bu program bittikten sonra elime kağıdı kalemi alıp onu ve hesaplayacağım. Hani kimin ne kadar toprağı var, kime ne verelim, hepsini halledeceğim. Biraz erzak almak istiyorum. Şu çürümüş etleri bırakalım. Tahıldı meyveydi falan alalım. Paramız çok zaten. Silahlara bakıyorum. Güzel herhangi bir silah var mı? Yok. Atlara da baktık. Atlarda da güzel bir şey yok. Artık yeni eşyalar arıyorum da yeni eşya da göremiyorum artık. Hep en iyilere sahip olduğumuz için. Şöyle güzelinden bir eldiven mi alsam acaba? Eldiven yok ama burada. Neyse bakalım. Şimdi hemen bir Sariz'e gideyim. Birkaç asker daha bırakayım. Sonrasında programımızı sonlandıralım dostlar. Bu bölüm yeterince kan döktük diye planlıyorum derken şurada bir çarşı karışmış diye gidecektim. Evet, burada bizim 3 garnizon birden birini hallettiler. Gayet güzel. Şurada Neldar, evet. Bu arada Saranit askerleri ne kadar karaktersiz olduklarını görüyoruz. Kendi toprakları bize geçince kendi köylülerini katledebiliyorlar. Şurada gördüğünüz üzere. Şuradan da Sariz'e bir geçeyim. Sonrasında programı sonlandıracağım. Hatta yol üstünde şunu bir elden geçirsem mi ya? Ne yapıyorsun sen dayı, orada mısın hala? Yok, kaçmış. Neyse bakalım. Sariz'e gelelim. Sariz'e de pazara bakmak istiyorum. İşe yarar bir şey var mı diye. Yok, burada da yok. Evet, hiçbir şey yok cidden. Şurada tereyağı al bakayım dayı. Tereyağını al. Normal yağı bırak. Birkaç da balık al. Şöyle hemen birliklerimizin bir kısmını yerleştirelim. Ya şu Kergit atlı okçu grubunu buraya bıraksam mı acaba ya? Olmadı ben şu yakın süvari grubumun hepsini buraya bırakayım. Bunları da eğitirim diğer bölüme. Sanet garnizonu, Sariz garnizonu affedersiniz. İyice sağlam olur mu acaba? Dayı ver gitsin ya, ben bunları tekrar toplarım. 72 asker şimdilik bana yetecektir. Şöyle bakalım kaç asker olmuş. Şuradan şehirden ayrıl diyoruz. 98 asker var şimdilik.
Diğer bölüme daha da arttırmayı planlıyorum. Ya zaten kendi garnizonumdaki eksiği de tamamlarım. Şöyle Saris topraklarında gezerken programımızı sonlandıralım. Diğer bölüm çok fazla savaş yapar mıyım bilmiyorum dostlar. Çünkü hani yüksek ihtimalle defansa geçmemiz lazım. Adamlara bayağı kan kusturduk. Onlar toplanıp saldıracaktır diye tahmin ediyorum. Ama belli de olmaz. Yine de sizlerden fikir ve önerilerinizi bekliyorum. Ne yapalım? Nasıl bir yol izleyelim? Yorum ve fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Evet dostlar, Mount & Blade Warband maceramızın 49. bölümünün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.